Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir sarımsaklı ekmek tarifimiz var. Şöyle dilim ekmeklerimiz var. Bir baş sarımsağımız var. Çok az maydanoz. Bir 75 gram kadar tereyağı. Çok az tuz. Yarım çay kaşığı acı biber. Bir çay kaşığı nane. Kurutulmuş kekiğimiz var. Ekmeklerimiz hazır. 180 derecede ısıttığımız fırına veriyoruz. 15 dakika pişiriyoruz. Ekmeklerimiz pişti. 3 yemek kaşığı yoğurda çok az acı biber, bir çay kaşığı kadar nane. Tabii ki varsa biraz da zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Evet, ekmeğimize bakıyoruz. Çok güzel bir eser olmuş. Tadına bakalım. Gerçekten anlatılmaz yani. Bunu mutlaka denemelisiniz. Çok lezzetli olmuş. Tariflere uyarsanız sizler de böyle güzel eserler yaparsınız. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.